Evet dostlar, Av Yolcusu kanalından herkese merhaba. Bugün alabalık avı yapacağız Tuncay abimle. İnşallah bol aksiyonlu bir av geçer. Abi söylemek istediğim bir şey varsa.
Yani <clears throat> gece ikide geldik. İnşallah emeklerimizin karşılığını alırız. Güzel bir av geçer. Bol aksiyonlu güzel bir av olur inşallah. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bu arada çalışmasa turneye gideceğiz mi abi?
Evet, çalışmazsa mera değiştireceğiz. <laughs>
Arkadaşlar herkese rastgele. Büyük bir ihtimal abi. Kepçeyi sana zahmet abi. Oo.
Geçtik mi?
Evet abi, otuz beşlik. Ben alabalığın ilk defa böyle otuz beşlik misineye geldiğini görüyorum abi. Abi birazcık sol tarafa doğru geçersen sana zahmet.
Görüyorum. Kameraman göre değişir. Bu aşağı çok kaygan.
Çok fazla şey yapma abi, bekle.
Yeni güvenmem de benim yer olsa demek ki bu basmış ona.
Abi. Uuu. Büyük bir ihtimal abi.
Ama ben açtım mı?
Alamayı açmadım abi otuz beşlik misine diye.
Abi güvenme.
Geldi abi sende. <laughs> Abi rastgele.
Rastgele kardeş.
Balığı gösterebilecek mi abi?
Tabii ki. Bizimkilerden mi o? Yerler.
Yok abi, sağ taraftan.
Ne
<laughs>
Özelliği çok kaygan bir balık.
Biraz sana zahmet ettiriyoruz ya abi. Kusura bakmıyorsun değil mi?
Şöyle çekelim.
Evet. Bol şans.
Çok güzel bir boy. Yaklaşık bir kilo üstü. Kamerayı aç.
Açtım abi, açtım.
Yok.
Sana doğru yüzüyordur. Evet abi, hadi.
Kalamayı ayarlayamam.
Uf.
Geleyim mi? Buradayım abi.
Vallahi ben otuz beşliğe bile güvenmiyorum Mehmet'im. Kalamayı açtım. Sesi duyuyorsun.
Evet abi. Yalnız biraz kalamayı sık abi de. Bugün de kepçenin azizliğine uğradık.
Aynen, kepçenin sapı kırıldı. Oo.
<laughs> Roket.
Ben iğneden de korkuyorum. İğneyi yanabilir. Ay maşallah.
Aldık.
Şöyle biraz saralım, ipimiz dolaşmasın.
Evet abi.
Şöyle kendimizi bir güvene alalım. Taktik yırtmış ama. <clears throat>
Güzel balık. Arkadaşlar.
Aynen, çok güzel bir balık.
Abicim eline sağlık.
Geldim Mehmet'im, geldim.
Arkadaşlar toplar iş yapmadı. Libra'ya dönüyoruz şu an. Tekrardan.
Ey maşallah, oltayı bak. Bak. Gördün mü?
Gördüm.
Geliyor.
İpten tutmuyorum abi, sana bıraktım. Evet.
Ama kepçenin sapında kırma. <laughs> Son sapı.
Sabah kayıt dışı iki tane balık alırken kepçenin sapını kırdık. Balıkların bu kadar büyük olduğunu bilmiyorduk arkadaşlar. Kendimizi bir güven alalım.
Aynen öyle, güvenlik. Zemin kötü. Oh. Hey maşallah.
Balığı bir göster abi.
Gerçekten de tutmakta zorlanıyorum vallahi şu an.
Rastgele abicim.
Teşekkürler kardeşim.
Abi. Kandırmıyorsun değil mi? Bak atar atmaz mı?
Allah'a para. Oo.
Arkadaşlar İsmail'in oltasına da düştü.
Sen git İsmail'inkini çıkar ya.
Çıkarttı çıkarttı.
Çıkarttın mı İsmail?
Alabalık diyelim ne diyor. Lan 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 kaçırdım. Getirmem.
Geliyorum abi. Yine aynı yerime iniyorum.
Durmak çok zor ya. Korkumdan bak geri kalamaya.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oh.
Oh.
Maşallah.
Kollarım yok.
Güzel. <laughs>
İsmail ne yaptın İsmail?
Olur. Abicim. Çok mu yoruldu?
Gerçekten kollarım ağrıdı.
<laughs> Tuncay hocam. <clears throat> Geçen dediğin, sen bana diyordun yani balığına diye.
Ben de. Evet.
Bugün ben de sana aynısını diyorum.
Çok küçük galiba. Çok kolay geliyor ya da bu tarafa yüzüyor.
Tarafa gidiyor.
Abo.
Bu tarafa yüzüyor abi.
Olsun, olsun.
Abi ağzında hemen alman lazım.
O zaman yoracağız abi.
Öyle yaparsan gider. Hemen çek bence.
Çekersek gider aslında.
Ağzına iyi oturmuş abi, çek.
Şimdi bir his var, bu balığı kaçıracağım diye. Vallahi şey çıktı baya baya. Direndi.
Kalamanı sık abi artık.
Abi sıkınca da sıkı öyle bir hassas şey var ki hiç dönmüyor.
Hadi oğlum karşılık göster. Balık. Bırak.
Sonunda.
İyi uğraştırdı ama.
Evet. Hadi bakalım. Acele ettirmiyorum abi zaten. Bunun ucundaki on yedilik misine haberin olsun.
Şurada duruyorum.
Abi bir şey söyleyeyim mi sana?
Kardeşim.
Misine çok fark ediyor. Attım direkt yapıştı abi.
İnce misin?
İnce misine.
Dedim bana yer aç.
Bir dakika abi. Balık ağzında ya.
Tutmaz, getir bak.
Kolum yoruldu.
Çok kaldırma abi. Burnunu kaldırma.
Vallahi.
Oh. Abi gördün değil mi? Sistemi değiştirdim. Balık almaya başladı.
Aynen, ipi inceltince
Arkadaşlar güzel bir balık. Yaklaşık bir kilo kadar filan.
bir kilonun üstü.
Evet.
Bence.
Evet abi. Abi onu nasıl yapıyorsun?
Vallahi yer uzağa atayım biraz diye çekiyorum, geliyor.
Kepçe diyorsun değil mi? Abi bu arada uf.
Aksiyonu çektirmiyor.
Çekmiştir abi büyük bir ihtimal.
Yalnız senin ortaya gidiyor ha.
Gitmez abi, bir şey olmaz.
Gel gene aynı yere.
Abi artık bu balığımızı alalım, limitimiz doluyor. Avımızı sonlandıralım inşallah.
Aynen.
Uhu, çok güzel oldu.
Sırf senin için yapıyorum bunları ben. Kalama sesini de duyuyordur inşallah.
<laughs> Evet evet.
Yalnız kayaya girerse kötü.
Çıkart abi artık.
İşte sıkıntı orada çıkar.
<laughs> İki kilosu var mı abi?
Var gibi duruyor. Çok büyük duruyor.
Evet abi.
Ve atacak yöntemiyle aldık yani. Librayı atacak olarak kullanıyoruz. İnşallah çengelin azizliğine uğramayız.
İnşallah abi. Hadi bakayım.
Çünkü güzel bir boy, çok güzel bir boy gözüküyor. Atlayışından da gördünüz.
Abi tutup bırakmaya gerek yok değil mi? Avı sonlandıralım artık.
Aynen, bu son şeyimiz olsun.
Evet. Yeteri kadar balık aldık zaten.
Bir kenara getirebilsem.
Heyecanla şu an onu bekliyorum abi. Seni de çekeyim bu arada.
Ben de yorulmasını bekliyorum. <laughs> Yorulmuyor.
<laughs> Yorulmaya niyeti yok gibi abi. Ama bugün aksiyona doyduk abi ya.
Aynen.
Abi güzel balık.
Bunu atacak yöntemiyle İsmail.
Allah helal olsun abi. Herhalde da buraya batıyor batmadı.
Kepçeyi koruyor. <laughs>
Abi bak yakalandığı yere bak, görüyorsun değil mi? Tam ucunda ya.
İşte yemin peşine geliyor.
Evet. Sayın hobidaşlar, çok güzel boy, rahat bir iki kilosu var gibi. Değil mi?
Hemen hemen abi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir av yaptık. Hocamın ellerine sağlık. Bu arada bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Tam bayram şekeri tadında bir av oldu. Bu kanalımın ikinci videosu arkadaşlar. İlkinde turna yapmıştım. Şimdi de alabalık yapalım dedik. İnşallah sürekli videolar gelmeye devam edecek. Abi sen ne düşünüyorsun?
Evet, bayramın üçüncü günü gerçekten güzel bir hava oldu. Bol aksiyonlu. Mera güzel, hava güzel, şartlar güzel. Mehmet kardeşim güzel. <laughs> Gerçekten aynen, balıklar daha güzel, zevk aldığımız bir gündü.
Balık var. Daha güzel.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.